Hyundai Tucson kullanıcıları, Tucson kullanmayı düşünenler, aracı merak edenler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 2017 model 1.6 Turbo GDI Hyundai Tucson aracımıza LPG dönüşümü gerçekleştireceğiz. Dönüşümde bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz Ahmet Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aracınızın dönüşümünde Prins'in en kaliteli kiti olan VSI3 direkt enjeksiyon LPG sistemini kullanarak dönüşüm gerçekleştireceğiz.
Evet.
Bundan sonra yapacağımız Tucson dönüşümlerimizde de bu kitimizi kullanacağız. VSI2 kitimizin yerine artık daha yeni versiyon, daha güncel versiyon, daha teknolojik bir ürün olan VSI3 DI ile devam edeceğiz. Aracı ne zamandır kullanıyorsunuz?
Yaklaşık bir yıldır kullanıyorum.
Gayet titiz bakmışsınız. İyi bir kondisyonda, temiz bir araç.
Evet, arabamı seviyorum. Değiştirmek de istemiyorum. Güncel kurlardan dolayı benzin fiyatları ortada.
Ciddi bir fiyat artışı oldu benzin fiyatlarında.
Evet, evet. Ne yapabilirim diye çok düşündüm. Sizi çok methettiler, söylediler. Gelenler çok memnun kalmış. Ben de geldim. İnşallah aracımıza kitimizi taktıktan sonra ben de buradan memnun kalarak ayrılacağım.
Uzun yıllar güle güle kullanabileceğiniz bu cihaz. Bu cihazımızda LPG dönüşümü sonrasında aracınızda şu anki fiyatlarla akaryakıt fiyatlarını baz aldığınızda minimum %55 tasarruf sağlıyorsunuz. Oldukça ciddi bir tasarruf sağlatacak size.
Evet.
Performans kaybında da zerre kayıp yok. Benzin nasıl kullanırsınız aracınızı aynı performansta, aynı kusursuzlukta kullanacaksınız.
İnşallah.
Ve işçilik konusunda da sizin gibi titiz bir işçilik göstereceğimize emin olabilirsiniz. Şimdiden güle güle kullanmanızı dileyelim. Montaja başlayalım o zaman.
Hyundai Tucson VSI 3 montajımıza başlıyoruz. Öncelikle kutu açılımı yaparak parçalarımızı yakından inceliyoruz. Ustalarımız öncelikle her zaman olduğu gibi kendilerine çalışma alanı yaratıyorlar. EVP 500 regülatörümüzün ve su girdi çıktılarımızın montajını tamamlıyoruz. Daha sonra VSI 3 ekümüz için en uygun konumu belirleyerek montajını gerçekleştiriyoruz. Ve sonrasında elektrik tesisat bağlantılarımızı tamamlıyoruz. Şimdi sırada enjektör montajımız var. Öncelikle manifoldumuzu en uygun konumlardan delerek kılavuzumuzu çekiyoruz. Loctite'ladığımız nazıllarımızın montajını gerçekleştiriyoruz.
Sırada Kane enjektörlerimizin montajı var. Emiş hortumlarını takarak Kane enjektör montajımızı tamamlıyoruz. Ön taraftaki son işlemimiz filtre map sensörü montajımız. Daha sonra regülatör ve enjektör bağlantılarını tamamlayarak ön taraftaki işlemlerimizi tamamlıyoruz. Sırada tank montajımız var. 52 litrelik bir simit tank kullanmayı tercih ettik. Bagajımızda herhangi bir hacim kaybı yaşanmıyor. Her zaman olduğu gibi Avrupa tipi bir dolum ağzı kullanıyoruz. Regülatör alt boru bağlantılarımızı tamamlıyoruz ve VSI 3'ün Hyundai Tucson için olan özel yazılımını yükleyerek sistemimizi aktif hale getiriyoruz.
Yol testimize başladık. Bari nedir LPG ile ilgili değerlerimiz?
Aracı kalibrasyonumuzu yükledik. Şu an değerlerimizi kontrol ettiğimiz zaman her şey güzel.
Evet. Bu aracımızda zaten AFR ayarı yapmıyoruz. Otomatik kalibrasyonumuzu yüklüyoruz ve parametrelerimizi kontrol ediyoruz.
Evet. Evet abi, bu araca VSI3 DI taktık.
Bundan sonraki Tucson montajlarımızda artık VSI3 direkt enjeksiyon sistemimizi kullanarak dönüşüm gerçekleştireceğiz.
Evet abi.
VSI2 direkt enjeksiyon kitlerimizin yerine VSI3 DI kitlerimizi kullanacağız.
Evet.
Peki nedir VSI3 DI kitimizin VSI2 DI kitimize göre farklılıkları?
Abi VS2'lerde emülatör kullanıyorduk. Araca göre farklı emülatörler vardı. Şu an VS3'te emülatör olayı bitti.
Evet.
Yazılım daha gelişmiş oldu. Regülatörleri zaten EVP500'e geçmiştik. Artık EVP500 regülatör standart bir hale geldi.
EVP500 gerçekten çok muazzam bir regülatör. Her koşul altında sorunsuz bir şekilde LPG yakıtını motora gönderebiliyor.
Kesinlikle abi.
Yani sakin de kullansan, gaza ucuyla da bassan, gaza sonuna kadar da bassan ne kadar ihtiyacı varsa temin edebiliyor aracı.
Yani basıncı elektronik bir şekilde ayarladığı için gayet güzel bir şekilde çalışıyor.
Evet, enjektörümüz zaten Kane enjektörler.
Evet.
Yani böyle olunca tabii benzinden farksız bir sürüş konforu sunuyor sistem bize.
Kesinlikle abi.
O zaman bundan sonraki montajlarda Tucson kullanıcılarımıza daha başarılı, daha sorunsuz, daha performanslı sürüşler dileyeceğiz. Bugün aracımızın sahibi de bizimle beraber var.
Evet abi.
Aracımızın yol testini aracımızın sahibi Ahmet Bey ile beraber gerçekleştireceğiz biz de.
Evet abi.
Aracı zaten bir yıldır kendisi kullanıyor benzinde.
Hı hı.
Direkt kendi tecrübelerini, LPG ile ilgili şu anki anlık değerlendirmelerini Ahmet Bey bizimle paylaşacak.
Evet abi.
Şu an bizim bütün değerlerimiz LPG'de gayet başarılı, sorunsuz bir şekilde kontrollerini gerçekleştirdik.
Evet abi.
O zaman Ahmet Bey'i direksiyon başına alalım. Tamam. Evet Ahmet Bey, direksiyonu size aldık. Şu an ilk gözlemimizi gerçekleştiriyoruz.
Evet Okan Bey.
Herhangi bir farklılık var mı benzine göre?
Hiç fark etmedim. Yani sanki hiç LPG yok gibi gidiyor araba.
Gayet memnunum. Boş boşuna yakıta o kadar para ödemesinler. Ve bir an önce Beylikdüzü Sanayi'de Ay Otogaz'a gelip kitle taktırmasalar bir çay kahve içsinler.
Buyursunlar. Herkese kapımız açık sonuna kadar.
Evet, evet. Buradaki arkadaşların hepsi güler yüzlü. Hepsi çok iyi ilgileniyor. Kendi arabası gibi. Ve ben de çok memnun kaldım. Ve şu an gayet yani arabanın çekişinde, gidişinde hiçbir şey yok. Hiç korkulacak bir şey yok.
Sakin de kullansan, basarak da kullansan hiçbir fark olmuyor.
Evet. Yani gaza da yüklenseniz araba gidiyor yani. Hiç tereddüt etmeyin. Bir an önce bence bu kitlerden taktırın.
Ve şu an dönüşüm maliyetleri biraz yüksek ama yakıt maliyetleri, akaryakıt maliyetleri kıyasladığımızda %55 net tasarruf sağlıyorsunuz.
Evet, evet. Bir de öyle avantajımız var.
Yani 20.000 kilometreyi bile bulmadan tasarruf sağlıyorsunuz. Bir ikincisi, biz bu kiti sizin aracınızdan aldığımızda Mercedes'de alsanız, BMW'de alsanız, Tucson'un yeni kasasında alsanız hepsine dönüşüm yapabiliyoruz. Yani bu kit sizin oluyor zaten.
Evet, evet. Durmadan zaten kur çıkıyor. Bir şey kaybetmezsiniz ve cebinizde bol bol paralar kalır.
Evet, yani ciddi tasarruf sağlatacak bir sistem size.
Evet, evet. Size de çok teşekkür ederim Okan Bey, Bahri Bey.
Rica ederim Ahmet Bey, güle güle kullanın. Uzun yıllar sorunsuz bir şekilde kullanacağız bir sistem tercih ettiniz.
İnşallah, inşallah.
Bizi tercih ettiğiniz için özellikle ayrıca teşekkür ederiz. Ekibimiz ve kendim şahsım adına.
Ben teşekkür ederim ilgi ve alakanız için.
Aynı zamanda siz Tucson Team Türkiye grubunda da birisiniz.
Evet, evet.
Aktif bir şekilde.
Orayı da atacağım zaten. Bilgilensin herkes. Gidip boşu boşuna o kadar paralar verip işe yaramaz kitler taktırmasınlar.
Evet. Evet. Bir durabilir miyiz Ahmet Bey?
Tabii.
Bir hızlanmayla bakalım. Biraz gaza yüklenerek kalkış yapalım. Sonuna kadar gaza bir kökleyelim. Herhangi bir performans kaybı olmadığını size zaten deneyimleyeceksiniz.
Tamam Okan Bey.
Biz defalarca yaptığımız için bu sistemlerden sorunsuzluğundan eminiz. Performans kaybı yaşatmadığını biliyoruz. Gerçek deneyiminizi sizden de dinleyelim.
Evet. Arkadaşlar başlıyoruz. Yani inanılmaz bir kalkış.
Yani 80'e bir anda çıkıverdi araba sıfırdan.
Yani benzinden hiçbir farkı yok arkadaşlar. Hiç düşünmeyin.
Evet. Ya araba da güzel Ahmet abi.
Yani bu ben evet arabamız da güçlü ama kitin de önemi var Okan Bey.
177 beygir. Ya
Yani inanılmaz bir şey bu. Bugüne kadar boş boşuna benzinde kullanmışık.
VSI3 D'nin özelliği o zaten Ahmet Bey. Sizin benzine göre gerçekten hiçbir fark olmadan kullanmanızı sağlıyor bu sistem.
Evet, evet.
İtalyan sistemlerle kıyasladığınızda aşağı yukarı %30 daha pahalı bizim sistemimiz.
Zaten onu 2 ayda 3 ayda amorti edeceksiniz yani.
Çıkartacaksınız ve sorunsuz kullanım sağlayacaksınız.
Tabii ki canım, yani ucuz bir şey taktırıp da bütün gün uğraşmaktansa Prins yapmış bu işi.
Aynen.
Arabada hiçbir değer kaybı yok.
Gönül rahatlığıyla taktırabilirsiniz. Tabii nerede taktırıyoruz? Ay Otogaz'a geliyoruz.
Herkesi bekleriz. Tabii elimizden gelen en titiz işi bu kitlerde uyguluyoruz biz.
Burada herkes kendi arabası gibi çok ilgileniyor. Çalışanları, herkes güler yüzlü. Herkesi buraya bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz Ahmet Bey. Uzun yıllar sorunsuz bir şekilde güle güle kullanmanızı diliyoruz. Videomuzu sonlandıralım artık. Çok memnunuz sizinle tanıştığımıza, size hizmet verdiğimize.
Ben daha çok memnun oldum.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Araçla veya LPG sistemi ile ilgili merak ettiğiniz soruları kanalımızın yorumlar bölümüne ekleyebilirsiniz. Beğendiyseniz arkadaşlar videomuzu beğen butonuna basıp abone olmayı da unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar.